Doktor, karşılıklı duruyorlar.
Mesafe sabit. Hareket yok.
Sessizlik, fazla sessiz.
Bekliyorlar.
Zemin, zemin titredi.
Bu rüzgar değil.
Arkadan hareket var.
Görmedim. Çok hızlı.
Gölge, büyük, çok büyük.
Hayır, hayır.
Birini aldı, aldı.
Temas. Erken.
Kaçın, kaç!
Durdu.
Yozgat dokuz. Görev günlüğü. Gün yüz bir.
Astor yüzeyindeyiz. Karşımızdaki türle ilk doğrudan temas noktasındayız.
Biz hareketsizdik. Onlar da öyleydi.
Bu bir karşılaşma değildi. Bu iki tarafın da birbirini ölçtüğü bir andı.
O ana kadar tehdit yoktu.
Astor ekosisteminde tehdit aşamalı gelişmiyordu. Ya vardır ya yoktur.
Birlikte duruyorlardı. Mesafeyi koruyorlardı.
Ne kaçtılar, ne yaklaştılar.
Bu davranış, dünyadaki hiçbir ilkel temas protokolüne benzemiyor.
Çünkü bu bir korku refleksi değildi. Bu alışılmış bir bekleyişti.
O an şunu fark ettik.
Biz orada misafir değildik.
Biz, dengesi zaten kırılgan bir sistemin içindeydik.
Astor'da denge uzun sürmüyordu. Çünkü bu gezegende denge kendiliğinden ayakta kalmıyordu. Bir tür biraz öne geçtiğinde diğerleri hemen baskı altına giriyordu. Bu yüzden burada sistem yavaş yavaş bozulmuyordu. Bir olay olunca her şey yer değiştiriyordu.
Teaser'da gördüğünüz saldırı, bu gezegen için bir istisna değildi.
Bu Astor'un normaliydi.
Karşılıklı duruyorlardı. Mesafe sabitti. Kimse yaklaşmıyordu, kimse geri çekilmiyordu. Astor bireyleri sessizdi. Yozgat dokuz ekibi hareketsiz duruyordu. Doktor Astor bireylerinin duruşu değişti. Kaçmıyorlar ama bize de bakmıyorlar.
Evet, arkaya odaklandılar. Aynı noktaya.
Zemin de eğişti. Titreşim artıyor.
Yüzbaşı, bu doğal bir hareket değil. Bir şey yaklaşıyor.
Görüyorum. Çok büyük bir şey geliyor.
Evet, bu bir üst avcı.
Doğrudan onların üzerine gidiyor.
Saldırı başladı.
Birini yakaladı.
Hala ağzında tutuyor.
Şimdi vurursak yaralıyı da riske atarız.
Evet, yanlış anda müdahale edersek ikisini birden kaybedebiliriz.
Ama durdurmazsak ikinci bireyi de alacak.
Biliyorum. Ayırmasını bekleyelim.
Tamam. Ayırıyor.
Şimdi.
Tamam.
Saldırı başladı. Birini yakaladı.
Canavar etkisiz hale getirildi.
Hala ağzında tutuyor.
Şimdi vurursak yaralıyı da riske atar.
Evet. Artık saldırmıyor.
Bak, Astor bireyleri durdu.
Evet.
Dağılmıyorlar.
Canavara bakmıyorlar.
Yaralıya da bakmıyorlar.
Bize bakıyorlar.
Şaşkınlar. Bu korku değil.
Çünkü ilk kez bir şey doğanın önüne geçti.
Bu an onların zihninde kalacak.
Evet ve geri alınmayacak.
Doktor, canavar öldü ama mesele bitmedi. Bu gezegende daha ilk dakikada bir üst avcı ile karşılaştık. Bu tesadüf değil. Bu Astor'un normali. Şimdi bana net anlat. Bu canlı neydi, nasıl bu kadar hızlıydı, neden tek hamlede birini alabildi ve en önemlisi, Astor'daki yaşam bununla nasıl baş ediyor?
Bu canlıyı bir dinozor gibi görmek anlaşılır ama eksik. Bu sadece büyük bir etobur değil, Astor ekosisteminin tepesinde duran bir seçilim mekanizması. Dünyada üst avcılar genelde denge kurar. Av popülasyonlarını sınırlar, sistemi taşmadan tutar. Astor'da ise durum daha sert. Bu tür denge kurmuyor, baskıyı sürekli kılıyor. Saldırı biçimi seçici av değil, karşısına çıkanı bastırıyor.
Yani uzun süre avlamıyor, kısa sürede bitiriyor.
Evet, kas ve enerji mimarisi kısa patlama için optimize. Uzun kovalamaya uygun değil. Hızlı kasılan, yüksek güç üreten lifler baskın. Bir anda ivmeleniyor, hedefi tek hamlede alıyor ve sonra ya geri çekiliyor ya da tükeniyor. Bu bize şunu söylüyor. Astor'da hayatta kalmak uzun planla değil, ilk temas üstünlüğüyle mümkün.
Ama bu kadar büyük bir bedenle bu hız, dünyada bu mümkün olmazdı.
İki kritik fark var. Birincisi çevre koşulları. Yer çekimi dünyaya yakın ama birebir değil. Atmosfer yoğunluğu da farklı olabilir. Bu kısa patlamalarda itiş avantajı sağlar. İkincisi biyomekanik yapı. Bu canlı kası sürekli kullanmıyor. Tendon benzeri yapılarda enerjiyi depolayıp tek anda boşaltıyor. Yani büyük kütleyi hızlandıran şey sürekli güç değil, ön gerilimli bir biyolojik yay sistemi. Bu canlı hız için evrimleşmiş. Çünkü burada durup bakarsan ölüyorsun.
Derisi de dikkatimi çekti. Kalın, pütürlü, enerji darbeleri dağılıyor gibiydi. Bu bir zırh mı?
Doğal bir zırh. Astor toprağı mineralce zengin. Evrim bu mineralleri biyolojiye entegre etmiş olabilir. Derideki tabakalar keratin değil, muhtemelen mineralize edilmiş yapılar. Bu darbeyi dağıtır, kesilmeyi azaltır ama canlıyı ağırlaştırır. İşte seçilim burada devreye giriyor. Ağır ama patlayıcı hız üretebilen bir beden. Bu kombinasyon Astor için ideal bir üst avcı profili.
Peki solunum? Bu kadar patlamalı hareket ciddi enerji ister ama sanki oksijene bile bağlı değil gibiydi.
Muhtemelen hibrit bir metabolizma. Normalde oksijenli sistemle çalışıyor ama saldırı anında oksijensiz enerji üretimine geçiyor. Bu kısa süreli büyük güç sağlar ama ardından ciddi bir metabolik borç yaratır. O yüzden ikinci hamle her zaman garanti değil. Bu yüzden tek hamleye oynuyor. Az hamle, yüksek etki. Avlar da buna göre evrimleşmiş. Ya çok erken fark edip kaçacaklar ya da grup halinde hayatta kalacaklar.
Ama kaçmadılar. Biri yakalanırken diğerleri dondu gibi oldu. Bunu hala anlamıyorum.
Çünkü onların stratejisi bireyi kurtarmak değil, grubu sürdürmek. Burada tehlike o kadar baskın ki bireysel kaçış çoğu zaman başarısız. Seçilim bu yüzden rol dağılımını, fedakarlığı ve düzenli dağılmayı ödüllendirmiş. Biz bunu panik sandık. Ama bu, canavarın ikinci hedef seçmesini zorlaştıran bir grup taktiği olabilir. Zeka burada teknolojiye değil, hayatta kalma davranışına evrilmiş.
Yani biz canavarı öldürerek sadece bir hayat kurtarmadık. Bu gezegenin sistemine müdahale ettik.
Evet, bir üst avcıyı kaldırmak kısa vadede kazanç gibi görünür ama uzun vadede zincirleme etkiler yaratır. Astor'un dengesi zaten kırılgan. Üst baskı kalkarsa bazı türler kontrolsüz çoğalır. Bitkisel yapı değişir, atmosfer bile etkilenebilir. Bu bir çatışma değildi, bir çağ değişimi olabilir. O yüzden Astor bireyleri bize kurtarıcı gibi bakmıyor, bizi düzeni değiştiren şey olarak görüyorlar.
Anlaşıldı. Yani bu canavar sadece Astor'un korkusu değil, Astor'un öğretmeniydi. Ve biz öğretmeni öldürdük.
Evet ve şimdi asıl soru şu. Bunu kurtuluş diye mi yazacaklar, yoksa tanrıların gelişi diye mi?
Doktor, hala o sahneyi kafamdan atamıyorum. Canavar geldi, biri yakalandı. Ama diğerleri kaçmadı, bağırmadılar. Panik yoktu, düzensizlik yoktu. Bu bizim bildiğimiz hiçbir canlı davranışına benzemiyor. Bunlar neye göre hareket ediyor?
Çünkü Astor bireylerini korku üzerinden okursak hep yanlış okuruz. Onların psikolojisinin merkezinde korku yok, merkezde kaçınılmazlık var. Bu gezegende tehdit istisna değil, sürekli bir durum. Sürekli olan şey bir süre sonra duygusal tepki üretmez, rutinleşir. Astor bireyleri için bu saldırı bir felaket değil, çevresel bir gerçeklik. Bizim için deprem neyse, onlar için bu o.
Ama bu kadar büyük bir tehdide alışmak, bu bireyi içten içe çökertmez mi? Sürekli ölüm ihtimaliyle yaşamak nasıl bir zihin üretir?
Bizim düşündüğümüzün tersini üretir. Sürekli tehdit altında yaşayan türler bireysel benlik geliştirmez. Çünkü bireysellik süreklilik ister. Astor psikolojisinde ben zayıftır, biz baskındır. Onlar için hayatta kalmak tek bir bedenin devamı değil, davranışın ve düzenin devamıdır. Bu yüzden biri yakalandığında diğerleri bunu bir başarısızlık olarak okumaz. Sistem zaten bu kaybı hesaba katmıştır.
Yani biri ölürse bu bir hata değil mi?
Hayır, bu sistemin çalışması. Bunu anlamak zor çünkü biz ölümle duygusal bağ kurarız. Astor bireyleri ölümle istatistiksel bağ kuruyor. Kim gittiği değil, kaç kişinin kaldığı önemli. Bu yüzden bağırmadılar. Bağırmak kaos üretir. Kaos ikinci kaybı getirir. Onların sessizliği korku değil, bir kontrol mekanizması.
Ama biri yakalanırken duraksadılar. O anlık donma, bu tereddüt müydü?
Hayır, o an Astor psikolojisinin kilit anıydı. O donma panik değil, bu bir yeniden dizilme anı. Yüksek baskı altında evrimleşmiş sosyal türlerde kaçmadan önce kısa bir duraksama görülür. Bu duraksama çevrenin yeniden taranması içindir. Kim nerede, rüzgar nasıl, tehdit nereye bakıyor? Bu içgüdü değil, öğrenilmiş bir davranış. Yani korkudan donmadılar, sistemi güncellediler.
Bu bana insanın çok erken dönemlerini hatırlatıyor. Avcı toplayıcıdan da önceki bir aşama gibi.
Çünkü doğru benzetme bu. Astor psikolojisi teknoloji öncesi değil, anlam öncesi bir zihin yapısı. İnsan evriminde de benzer bir dönem vardı. Milattan önce milyonlarca yıl boyunca atalarımız çevresini açıklamazdı. Ama ona uyum sağlardı. Tanım yoktu, inanç yoktu. Sadece tekrar eden olaylar vardı. Astor bireyleri de böyle yaşıyor. Canavar gelir, biri gider, grup devam eder. Bu bir trajedi değil, bir döngü.
Peki biz bu döngüyü bozduk mu?
Evet, kırılma tam olarak burada. Çünkü biz döngüde olmayan bir şey yaptık. Canavarı durdurduk. Onların zihninde bu mümkün bir senaryo değil. Canavar yenilenilir bir şey değil, hesaba katılan bir şey. Biz hesaba katılmayan bir değişken olduk. Bu yüzden bakışları değişti. Bu yüzden sessizlikleri farklılaştı.
O bakışlarda korku yoktu ama başka bir şey vardı. Ne vardı?
Boşluk vardı. Anlam boşluğu. Zihin açıklayamadığı bir olayı ya yok sayar ya yüceltir. Yok saymak için tekrar gerekir. Ama bu tekil bir olaydı, güçlüydü. Bu yüzden bizi tehdit olarak değil, üst konum olarak kodladılar. Tanrılaşmanın psikolojik temeli budur. Tapınma değil, anlamlandırma çabası.
Yani şu an şunu mu düşünüyorlar? Bu olan şey bizden büyük.
Evet ve daha tehlikelisi şu, bu olan şey düzeni değiştirebilir. Astor psikolojisi değişime açık değil ama değişimi inkar da edemez. Biz o inkar edilemeyen şeyiz. Bu yüzden artık sadece izlenmiyoruz, kaydediliyoruz.
Bu bir türün zihinsel tarihinde nadir bir eşiktir.
Bu iyi mi, kötü mü?
Bunu söylemek için erken ama şunu net söyleyebilirim. Bugün Astor bireylerinin zihninde ilk kez kaçınılmaz olan bir şey kırıldı. Yerine müdahale edilebilir bir dünya fikri girdi. Bu evrim için güçlü bir tetikleyici ama bedeli ağır olur.
Anlıyorum. Yani biz sadece bir canavarı öldürmedik. Bir zihin eşik atlattı.
Evet ve o eşikten sonra hiçbir tür eskisi gibi düşünmez.
Doktor, şu an yaşadığımız şey bana bilim kurgu gibi gelmiyor. Sanki insanlığın çok eski bir anısını izliyormuşum gibi hissediyorum. Biz burada yeni bir şey yapmıyoruz da bir şeyi yeniden yaşıyoruz gibi. Bu his doğru mu yoksa ben mi fazla anlam yüklüyorum?
Hayır, hissettiğin şey doğru. Çünkü Astor bireylerinin şu an bulunduğu zihinsel konum, insan evriminde çok net bir döneme karşılık geliyor. Yaklaşık milattan önce yedi milyon yıl. Henüz insan yok, henüz dil yok, henüz kültür, din ya da mit yok. Ama çok kritik bir eşik var. Neden sonuç algısı yeni yeni uyanıyor.
Yani düşünce var ama açıklama yok.
Aynen öyle. O dönemde insan ataları doğayı kontrol etmiyordu. Ama doğanın düzenli olmadığını fark etmeye başlamıştı. Yıldırım düşüyor, ağaç yanıyor, bir hayvan aniden ölüyor. Başta bunlar sadece olaydı ama bazı olaylar tekrar ediyordu ve bazı olaylar diğer olayların akışını değiştiriyordu. Zihin tam burada tetiklenir.
Astor'da da aynısı mı yaşandı?
Evet, canavar saldırısı onlar için sıradan bir olaydı. Ama bizim müdahalemiz sıradan değildi. Bu onların zihninde çok net bir düşünce yarattı. Bu olay diğer olayları durdurabiliyor. İnsan zihni de böyle çalıştı. Açıklayamadığın ama etkisini gördüğün şeyi zihinde ayrı bir yere koyarsın. O yer zamanla özel olur, sonra kutsal olur.
Yani tanrı fikri korkudan değil, boşluktan mı doğdu?
Kesinlikle. Korku tek başına tanrı üretmez. Korku kaçış üretir. Tanrı açıklanamayan ama etkili olan şeyden doğar. İnsan yedi milyon yıl önce aslandan korkuyordu ama aslanı tanrı yapmadı. Çünkü anlaşılırdı. Ama yıldırımı, hastalığı, ani ölümü tanrılaştırdı. Çünkü nedenini bilmiyordu. Astor bireyleri için biz aslan değiliz. Biz yıldırım gibiyiz.
Bu da şu anlama geliyor, onlar bizi yanlış bir yere koyuyor.
Evet ama bu yanlışlık kasıtlı değil. Bu evrimin erken bir refleksi. İnsanlık da aynı yolu izledi. Ve o yoldan mitler, dinler, kutsallar doğdu. Astor'un zihinsel tarihinde de bugün böyle bir eşik geçildi.
Doktor, davranışları değişti. Bakışları farklı. Mesafeleri bile artık aynı değil. Bu bir korku değil, bu saygı gibi ama yanlış bir saygı.
Doğru tespit. Bu bir saygı ama sosyal bir saygı değil. Bu ontolojik bir saygı. Yani bizi kendileriyle aynı varlık düzeyinde görmüyorlar. Bizi yukarı koyuyorlar ama tapınmıyorlar henüz.
Tapınmıyorlarsa neden geri çekiliyorlar?
Çünkü tanrılarla konuşulmaz. Tanrılar gözlemlenir. İnsanlık tarihinde de bu böyleydi. İlk tanrılarla pazarlık yoktu. Sadece izleme vardı. Astor bireyleri şu an bizi bir fenomen olarak kaydediyor. Ne olduğumuzu değil, ne yaptığımızı anlamaya çalışıyorlar.
Yani bizim her hareketimiz onların zihninde büyüyor.
Evet ve tehlike tam da burada. Tanrı olarak kodlanan bir varlığın en küçük hareketi bile anlam yükü taşır. Biz sadece yaralıyı tedavi ettik ama onlar bunu iyileştirme olarak değil, doğayı tersine çevirme olarak algılıyor. Bu onların zihninde geri dönülmez bir kayıt.
Bunu durdurabilir miyiz?
Hayır, tanrılaşma başladıktan sonra durdurulamaz. İnsanlıkta da durdurulamadı. Ne kadar geri çekilirsek çekilelim, ilk temas hatırlanır. Burada kalırsak tanrılık büyür, gidersek mitolojiye dönüşür. İki durumda da biz onların tarihine girdik.
Yani artık tarafsız değiliz.
Hiç olmadık. Bir canavarı öldürdüğün an tarafsızlık biter. Astor bireyleri için evren şu an ikiye ayrıldı. Canavardan önce ve canavardan sonra. Biz bu çizginin üzerindeyiz.
Bu bana ağır geliyor.
Çünkü ilk tanrılar hiçbir zaman iyi bir şey değildir. İlk tanrılar bir türün masumiyetini kaybettiği andır. O andan sonra dünya sadece olan biten bir yer olmaktan çıkar, müdahale edilebilen bir yer olur ve bu düşünce bir daha silinmez.
Yani Astor için bugün ne?
Bugün Astor'un tarihinde ilk kez doğa tek başına kalmadı ve bu yüzden ilk tanrıları doğdu.
Doktor efsane. Şöyle olacak muhtemelen. Onlar gelmeden önce dünya tek başınaydı. Toprak yürür, gölge alırdı. Büyük olan küçüğü seçerdi. Ve kimse nedenini sormazdı. Sonra gökyüzü yarıldı. Ama ateşle değil, sesle değil. Zaman durdu ve iki uzun gölge indi. Ne dişleri vardı ne pençeleri. Ama gölgeyi durdurdular. O gün büyük olan ilk kez yere düştü. Ve dünya ilk kez nefes aldı. Astor halkı kaçmadı. Çünkü kaçmak artık anlamsızdı. Onlar baktı, sustu, hatırladı. Gidenin adı kalmadı. Kalanın sayısı sayılmadı. Sadece şu kaldı. Doğa tek başına değildir. O günden sonra dünya ikiye ayrıldı. Önce ve sonra.
Sonra olan her şey daha yavaş oldu. Av hala geldi. Ölüm hala vardı. Ama artık her şey değişebilirdi. Gökten inenler geri döndü. Ama izleri kalmadı. Taşta değil, toprakta değil, zihinde. Çocuklar onları rüyada görmeye başladı. Yaşlılar isim vermekten kaçındı. Çünkü isim vermek yaklaştırırdı. Onlara durduranlar dendi. Ne kurtarıcı, ne düşman. Sadece şunu yapanlar. Olması gerekeni bir anlığına durduranlar. Ve Astor'da ilk kez şu düşünce doğdu. Dünya değişebilir. İşte o gün ilk efsane başladı. Ve o efsane hiçbir zaman tam olarak bitmedi. Doktor, artık burada kalamayız. Ne kadar durursak onların zihninde o kadar büyüyoruz.
Haklısın. Astor bireyleri artık bizi gözlemlemiyor, kaydediyorlar. Bu bilimsel temasın bittiği nokta.
Yani bir adım daha atsak onların tarihine bilinçli bir müdahale olacak.
Zaten oldu ama bunu derinleştirmeden çekilmek hala mümkün.
Yaralı birey yaşıyor. Üst avcı yok. Denge değişti ama tamamen çökmedi.
Bu yüzden ayrılmak için doğru an bu. İnsanlık tarihinde de hep böyleydi. İlk tanrılar görünür oldu ama uzun süre kalmadı. Kaldıkları yerde medeniyetler erken bozuldu.
Astor'u nasıl sınıflandırıyoruz?
Astor, yaşanabilir ama kırılgan bir gezegen. Biyolojik çeşitlilik var, zeka var ama ekosistem sürekli baskı altında.
Yani koloni için uygun değil.
Hayır, Astor bir yerleşim gezegeni değil, bir gözlem gezegeni.
Tehlike seviyesi?
Yüksek. Üst avcı baskısı, biyokimyasal patojenler, dengeyi aşırı hassas iklim.
Ama potansiyel?
Çok yüksek. Astor türleri teknolojiden önce davranışsal zekayı geliştirmiş. Bu nadir bir evrim yolu, izlenmeli.
O zaman burada daha fazla kalamayız. Yörüngeye çıkıyoruz. Yüzey teması bitiyor.
Evet yüzbaşı. Astor bireyleri bunu fark edecek.
Fark edecekler ama ne olduğunu anlamayacaklar.
Anlamayacaklar ama unutmayacaklar da. Böyle şeyler unutulmaz.
Bazen bir yerde kalmak değil, orada hatırlanmak daha güçlü etki bırakıyor.
İlk tanrılar hep böyle ortaya çıkar zaten. Gelirler, bir şey değiştirirler, sonra giderler. Geriye de hikaye kalır.
Peki, Astor'dan sonra ne var önümüzde? Rotayı söyle.
Üç sistem var. Birincisi yaşanabilir görünüyor ama tamamen cansız. İkincisi biyolojik olarak aktif ama zeka yok. Üçüncüsü ise henüz hiçbir kategoriye girmiyor.
Yani işimiz burada bitmiyor.
Hayır, aslında şimdi başlıyor.
Yozgat dokuzun yeni rotaya geçiyor.
Eğer bu yolculukta bizimle kalmak istiyorsanız,
Yozgat dokuzun gideceği sonraki gezegenleri kaçırmamak için
bu keşif serisini takip edin.
Yorumlarda hangi gezegenleri merak ettiğinizi söyleyin.
Ve bu yolculuğu başkalarıyla paylaşın.
Çünkü evren tek başına keşfedilmez.